Evet, bir canlı yayından iyi akşamlar. Fenerbahçe Adana Demirspor bugün Fenerbahçe ve Adana Demirspor adına ligin ilk karşılaşmasına, Süper Lig'in ilk karşılaşmasına çıkacaklar. Dün Galatasaray 2-1 kazandı Hatay karşısında ve bugün de bütün gözler bu maçta Fenerbahçe Adana Demirspor karşısında ne yapacak? Sizlerle yine Kubilay Analiz'in kendi verileriyle paylaşacağız ve bilgilerimizi sizlerle paylaşacağız. Önce nereden başlayalım dedik, düşündük düşündük. Çünkü daha henüz bizim kendi adımıza çok fazla elimizde veri yok. Henüz daha spor, futbol karşılaşmaları başlamadığı için elimizde veri yok ama biz dedik ki yine de bir takım değerlerle başlayalım ve bize ait özel şeylerle başlayalım. Bunlardan Adana Demirspor, bugünkü Adana Demirspor kadrosu bir kere ciddi anlamda farklı bir kadro. Biraz sonra açıklandığında göreceksiniz. Ben onların Bodrumspor maçını izledim, analiz ettim ve oldukça değişik bir kadroya sahip olduklarını gördüm. Ama mesela Adana Demirspor geçen sene çok heyecan veren bir takımdı. Bu heyecan veren takımın en önemli özelliği neydi biliyor musunuz? Şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. XG değeri, yani gol beklentisi değeri İstanbul'da Fenerbahçe ile oynadıkları karşılaşmada 1.95'ti. Müthiş bir rakam bu. Şöyle önemi var. Geçtiğimiz sene Fenerbahçe'nin karşısında içeride Saraçoğlu'nda gol beklentisi 1.95 olan hiçbir takım yoktu. Yani gerçekten çok heyecan veren bir Adana Demirspor vardı. Şimdi bugünkü karşılaşmadan bir öngörü olarak söyleyeyim. Bir kere öngörüler ilk 4-5 hafta çok fazla tutmayabilir. Önce onu söyleyeyim. Çünkü rakip de henüz yeni yeni lige başlıyor. Ama ben bugün bu XG değerinin, yani gol beklentisinin, Adana Demirspor'un Fenerbahçe karşısındaki gol beklentisinin böyle bir değere ulaşmasını mümkün değil, beklemiyorum. Hatta bir rakamına bile ulaşmasını beklemiyorum. Birlikte göreceğiz sizlerle birlikte. Bunu özellikle vermek istedim çünkü heyecan veren bir Adana Demirspor'du. Şimdi nasıl olacak göreceğiz. En son dediğim gibi Bodrumspor 3-2 yendikleri karşılaşmada sol beklerinin ve hücum arkası oyuncularının, ki bugün iki çok önemli oyuncu onlar. Sol bekleri ve hücum arkası 10 numara gibi oynayan iki oyuncuları oldukça etkili. Yusuf Sarı'yı biliyorsunuz. Zaten belki de geçmişten bildiğiniz Yusuf'la stoper Semih dışında fazla oyuncuları da yok. Bu arada bir taraftan da hem arkadaşlarım hem ben bakıyoruz. 11'ler açıklandığı anda sizlerle paylaşacağız. Şimdi geçen sezondan bahsedeceğiz ve bu sezon neler değişecek aslında ona bakacağız. Geçen sezon iki takımın da duran toptan attığı gollere baktık. Şu açıdan önemliydi.
Gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin penaltılar hariç sadece direkt ve indirekt vuruşlardan ve kornerlerden attığı gol sayısı 10'du ama Adana Demirspor'da 8 ile Fenerbahçe'ye çok yakın bir yerlerdeydi. Penaltı Fenerbahçe için önemliydi. 13 tane penaltı golü vardı Fenerbahçe'nin kaçırdıkları hariç 13 tane penaltı golü. Adana Demirspor'un da 8 tane penaltı golü vardı ve dolayısıyla geçen hafta geçen sene birbirlerine yakın iki takımdan bahsediyoruz açıkçası. Şimdi bir enteresan durum daha vardı. Geçen sene Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'a yaptığı bir uygulama vardı ki o uygulamayı geçen sene Fenerbahçe Adana Demirspor dışında kimseye yapamadı. Mesela bugün bu iş olur mu? Bence olmaz. Çok zor. Nedir o? Hem indirekt vuruştan hem de kornerden aynı maçta Adana Demirspor'a gol attı Fenerbahçe. Kaç tane maç yaptı? 38 maçta sadece bir tanesinde iki duran top çeşidinden de gol attı Fenerbahçe. Dolayısıyla bu şimdi bugün olur mu? Biraz daha zor gözüküyor. Çünkü Fenerbahçe'nin de bu anlamda çok etkili olmadığını biliyoruz. Yavaş yavaş bu maça doğru da geleceğiz ama bir taraftan da şeye bakıyorum ben. Arkadaşlarıma da rica ediyorum. Açıklandığı anda çocuklar bana şeyi gönderin. Kadroları gönderin. Bir başka önemli nokta, Fenerbahçe'nin geçen sene en iyi yaptığı iş buydu. Şimdi bunu niye söylüyorum? Fenerbahçe açık oyunda kenar ortası ile, ki hiç sevmem. Türkiye Ligi'nde kenar ortasından gol bulma oranı %1,5'u bile bulmaz. Ben aslında kenar ortasından hiç hoşlanmayan açık oyunda, kenar ortasından hiç hoşlanmayan bir adam, bakın açık söylüyorum. 100 tane ortanın 1,5 tanesi gol oluyor. Fenerbahçe geçen sene bu alanda ligin en iyisiydi. Kenar ortalarıyla tam 20 gol bulmuştu ve Adana Demirspor bunun yarısı kadardı. Bunu niye söyledim? Son Fenerbahçe'nin Lille maçını hatırlayın. 15 kenar ortası yaptı Fenerbahçe. Peki bu 15 kenar ortasının kaç tanesine kendisi vurdu? Bu programı daha önce izleyenler bilirler. 0. Bildiğiniz 0. 15'te 0. Fenerbahçe'nin, ben şimdi buradan, bu arada her tarafımız bilgisayar dolu çünkü hemen yanımda da Kubilay analiz verisinin verileri var önümde. Ben merak ettim. Dedim ki ya geçen sene Fenerbahçe'nin kenar ortası yapıp da isabetli orta yapmadığı hiçbir maç var mı diye baktım. Fenerbahçe sayfasını şu anda açıyorum arkadaşlar. Böyle bir istatistik Fenerbahçe'de geçen sene hiç olmadı. Fenerbahçe'nin en kötü maçlarında bile en az iki tane ortaya isabetli vuruş yaptığını görüyoruz. Yani bu sene Mourinho ile bir ilki başardı Fenerbahçe. 15 kenar ortasının hiçbirine vuramadı. Bakın bir kez daha söylüyorum. Bunu mutlaka Mourinho'ya da iletmek lazım. Sevgili Jose, ben ona Jose pardon. Sevgili Jose, Jose dediğim için bazı arkadaşlar hocam İspanyolcanın dışında öyle bir şey yok diyorlar. Peki. Sevgili Jose, Fenerbahçe'nin Lille maçındaki gibi bir kenar orta tablosu geçen sene hiç olmadı. Kenar ortalarına hiç isabetli vuruş yapamadan bitirdiği bir maç olmadı. O yüzden büyük bir ihtimalle bu hafta Adana Demirspor maçına hazırlanırken herhalde buna çok dikkat etmişsinizdir. Çünkü geçen sene Fenerbahçe açık oyunda kenar orta ile en çok gol atan takımdı. Bu arada Martin Vesentis, Eyüp Gümüş, Gürsel Bayhan, Mehmet Yüksel, Kenan Uysal, Metin Yumuk, Boran Aybek, Serkan Öz Asir, Ata 1982, Serkan Pulat, Bedrettin Ayhan, Levent Doğangül, Best Fan Club Communities, Kenan Uysal, Ata 1982, Burak TV, Natural Silk, hoş geldiniz. Ama beğenmeyi unutmuyoruz. Unutmayın. Bolca paylaşıyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Şu anda da izleyen seyircilerimiz yavaş yavaş artıyorlar. Onlar da gelecekler. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hep ben unutuyorum bunları söylemeyi. Bizim çocuklar diyorlar ki hocam şunları söyle, unutuyorum. Hani hiç ticari tarafımız olmadığı için tamamen keyif ve zevk için yaptığımız için ama ısrarla söylediğim bir şey var. Burada ne kadar kalabalık olursanız o kadar hevesle gelirim. Bakın yine doktor üniformamızda, çünkü hastayı yeni bitirdik daha. Hop yetiştirdik sağ olsunlar ekibimle birlikte ve yine hiçbir yerde olmayan bilgilerle. Devam ediyoruz. Ara pas ya da savunma arkasına pas ile attığı gollere baktık geçen sene. Fenerbahçe bu anlamda uzak ara Adana Demirspor'a fark atıyordu. Bugün de büyük bir ihtimalle öyle olacak. Yani bugün savunmanın arasına ve arkasına atılan paslar yönünden Fenerbahçe teorik olarak kullanamadığı Szymański'yi kullanabilirse. Szymański için bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin ilk 3 maçta yüksek şiddetli koşuları ve çok yüksek şiddetli koşuları, toplam kat ettiği mesafe anlamında hep ilk iki oyuncu arasında yer alan bir Szymański'si var. Ama ben eminim. Şimdi hepiniz diyorsunuz ki hocam Szymański tamam bu kadar mücadele ediyor, önde baskı yapıyor falan da biz asist istiyoruz. Biz gol istiyoruz. Dolayısıyla biz Lugano maçındaki gibi ceza alanında son dakikadan daha önce işler zora girmeden araya giren ve iş yapan Szymański istiyoruz. Ben de o konuda sizinle aynı fikirdeyim. Çok koşan bir Szymański'dense iki tane üç tane pas atan Alex benzeri işler yapan, arada koşmasını da tabii ki buna etkili ekleyecek olan bir Szymański istiyoruz. Kız Kıymet Poyraz galibiyet bizim olsun hocam demiş. Aydın Arçelik iyi yayınlar hocam, her zamanki gibi analizlerin harika demiş. Mürsel Akyüz lütfen beğeni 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 demiş. Evet çocuklar, çok beğeni istiyoruz ona göre. Bol miktarda izleyici ve beğeni. Gürkan abi ne için yapıyor bu işi? Zevk için. O yüzden de sizler de sağ olun. Biz hep söylüyoruz. Bir tane izleyicim söylemişti. Hocam senin programı ancak IQ'su çok yüksek insanlar izleyebilir diye. Evet, ben sizinle gurur duyuyorum. Bazen öyle yorumlar yapıyorsunuz ki böyle bir şey yok. Hakikaten. İçinizden çok net söyleyeyim, en az 20-25 tane istediği kanalda yorumculuk yapacak adam çıkar. İsimlerini söylemiyorum, havaya girerler, ondan sonra yandık. Çocuklar hala kadrolar belli değil herhalde, değil mi? Belli olunca bana lütfen Evren Haber verin. Devam edelim. Şimdi bu da önemli. Fenerbahçe'nin geçen sene en iyi başardığı iş buydu. Ceza sahası içine pas. Bakın orta değil. Ceza sahası içine bilerek, görerek. Tadiç geliyor mesela, bakıyor Dzeko orada, hop ayağına atıyor. Yine İrfan Can geliyor, bir bakıyor ki Tadiç gelmiş ters taraftan, hop ayağına atıyor. Bilerek, o adamı görerek atılan pas. Futbolda en güzel gol çeşidi. Öyle salla kenardan orta değil. O ceza sahası içine pas ile Fenerbahçe Süper Lig'in en çok gol atan takımıydı ve Adana Demirspor'la kıyasladığınızda onun neredeyse iki katı kadar gol atan bir Fenerbahçe vardı. Peki hocam diyeceksiniz, bu sene var mı? Hayır, henüz yok. Çünkü daha Mourinho takımın nasıl oynayacağı konusunda henüz tam bir fikre sahip değil. Bir de işte sakatlıklar, şunlar bunlar bir türlü takımı oturtamadı. Bakalım bugün nasıl çıkacak mesela. Mesela bugün hepimiz Osayi Samuel'in sağ bek başlamasını bekliyoruz. Mecburiyetten yine İsmail Krunic bekliyoruz. Yine Tadic, Szymański, Maximin bekliyoruz. Bakın Maximin'le ilgili enteresan bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar size. Maximin hücumda müthiş ama Ferdi'yi geçen maç önce sağından attırıp solundan geçirten, arkasından da çıkışta top kaptırılan pozisyon, onun çok suçu yoktu tabii ama Ferdi'nin o denli yorulmasına neden olan Maximin'in savunmaya yardım etmemesiydi. Bugün Adana Demirspor oraya büyük bir ihtimalle Yusuf Sarı'yı koyacak. Yusuf Sarı'nın oynadığı bir yerde eğer büyük bir ihtimalle Maximin'in arkasında da Oosterwolde oynayacak. Şimdi kadrolar açıklanırsa onu tekrar göreceğiz. Orada çok yardım etmesi lazım Maximin'in. Yoksa iş büyük problem olur. Bir ara galiba Trabzonspor'daydı. Burak önde oynuyordu. Arkasında da Serkan'ı oynatıyorlardı. O minik ufak tefek Gençler Birliği'nden gelip sonra Fenerbahçe'ye gelen Serkan'ı oynatıyorlardı. Serkan'ın ciğerleri patlıyordu. Çocuğun, çok da sevdiğim bir çocuk, delikanlıdır. Çocuğun ayakları patlıyordu ve o taraf yol geçen onu oluyordu. Çünkü Burak savunmaya yardım etmiyordu. Öyle bir şey yok. Fenerbahçe ikisinin ortasını bulacak. Çok koşan, savunma yapan Szymański'den gol istiyor. Öyle çok da fazla savunmaya yardım etmeyen Maximin'den de gol istiyor. Ama Maximin'in savunmaya yardım ederek gol attırması, Szymański'nin de yine savunmaya yardım ederek gol atıp attırması gerekiyor. Günümüz futbolu bunları istiyor. Sağ olun çocuklar, geldiniz. Ecevit Güngör iyi yayınlar hocam, adamsın diyor. Keramettin Yıldırım doktorun da yorumcunun da kralı, amma doldurmuşsun. Bugün var ya, ben şimdi stada gideceğim buradan. Benim klinik stada yürüyerek 12-13 dakika. Ben var ya kollar, beni yolda görürseniz şöyle yürürsem anlayın. Bu kadar gaz verin ondan sonra da. Serkan Pulat hocam bence bugün Krunic oynasın ama Lille maçında en azından Djiku ve İsmail demiş. Enteresan bir fikir, olmayacak bir şey değil. Söyleyeyim. Fatih Yılmaz topa sahip olmamız gerek diyor. Bu yayını izledikten sonra dönüp bakın Mourinho Fenerbahçe'nin genetiğine uyar mı diye bir şey çektim. Uyuyor mu diye. Fenerbahçe topla daha çok oynayan takımdır. Yıllardır bu hiç değişmemiştir. Bir tek Erol Bulut döneminde biraz Aykut Hoca döneminde topu rakibe bırakırdı ama Fenerbahçe'nin genlerinde topla oynamak var. Bugün Fenerbahçe 3 tane resmi, 2 Lugano, 1 Lille maçında topu hep rakibe bıraktı. Hep %50'nin altındaydı. Bugün ilk defa Fenerbahçe'yi %50'den daha fazla topla oynarken göreceksiniz. Ha bir şekilde değişebilir bu. Atıyorum daha ilk yarıda ilk maç 3-0 olur ki zor ama ondan sonra topu rakibe bırakır. Maç sonu belki Adana Demirspor'un fazla gözükür ama onun dışında bugün Fenerbahçe'nin topla daha çok oynayan takım olduğunu göreceksiniz. Şimdi devam edelim analizlerimize. Ve geldik en önemli yere. Bakın arkadaşlar bir sürü şey anlatıyoruz falan filan. Ben görüyorum da işte yorumlar, yorumcular vesaire. Ama çok net bir şey söyleyeyim. Attığınız şutların gole dönme oranı Türkiye Ligi'nde eğer toplam 500 ve üzeri şut atıyorsanız şutların gole dönme oranı da %16'nın hatta 17'nin üstündeyse şampiyonluk şansı size çok yakın gözüküyor. Hele hele attığınız şut sayısı 600'ü geçiyorsa o zaman işiniz daha kolay. O zaman hemen soracaksınız. Ya peki hocam geçen sene Fenerbahçe kaç tane şut attı? Hemen söyleyeyim çocuklar size. Geçen sene Fenerbahçe'nin attığı şut sayısı toplam sezon toplamı 776 idi. Müthiş bir rakama çıktı Fenerbahçe. O sayede de şutlarının golle dönme oranı %14.8'di ve 99 gole kadar ulaştı. Eğer bu %14.8 değil de bakın Fenerbahçe'nin o şampiyonluk ortalaması dediğim %16 olsaydı Fenerbahçe'nin attığı gol 99 değil büyük bir ihtimalle bu rakamlarla 110-120'leri bulacaktı ki o zaman Fenerbahçe rahat rahat şampiyon olacaktı. Demek ki kaleye attığınız şutun içeri girme yüzdesi ne kadar yukarıdaysa siz de şampiyonluğa o kadar yakın oluyorsunuz. Yani şöyle düşünün, bugün Fenerbahçe kaleye 20 şut mu attı? Tahmini o kadar atacak. 15 ile 20 arasında. 15 şut mu attı? Şutların kaleyi tutma oranı, daha doğrusu gol olma oranı %20 bile olsa ki çok yüksek bir rakam. 15 şutta 3 gol yapar. O da sizi bu maçtan galip çıkartır. Çocuklar Tekin Ünal, Süleyman Serkan Şahinler. Hocam programınız eğitici ve öğretici. Elinize sağlık. Mert Yılmaz. Mourinho'nun tek bir oyunu yok. Lige ve takıma göre oynatıyor. Genelde Avrupa'da topu rakibe verir. Ligde biz oynarız diyor. Çok önemli bu. Belçika'dan merhaba. Ne demiş? Yönetimin sizinle birlikte çalışmalı. İyi yayınlar, sizi seviyoruz. Ağabey demiş. Canım benim. Yani ben şeyi çok seviyorum futbolu ama çok fazla klinikten vakit olmuyor. Dolayısıyla o nedenle biraz zor oluyor işler. Herkesi seviyoruz çocuklar. Devam edeceğim. Adana Demirspor. Şimdi bir şey daha söyleyeyim bakın. Şimdi Adana Demirspor geçen sene şutlarının %10.3'ü gol olmuş. Şimdi buna bir değer verelim. Bizi Adanalı dostlar da izliyor olabilir. Ya da Adanalı arkadaşlara da haber verelim. Yeni teknik adamlarına da haber verelim. Türkiye Ligi'nde bir takımın şutlarının gol olma ortalaması %11 civarındadır. Bu ne demek? Geçen sene o iyi takıma rağmen Adana Demirspor'un kaleyi bulma becerisi ligin ortalamasının bile altında kalmış, onu da söyleyelim. Bugün Fenerbahçe karşısında kalır mı göreceğiz. İlk maç için çok keskin şeyler söylemek zor. Neden zor çocuklar? Bu arada bir taraftan da saate bakıyorum. Gecikmeyelim. Çocuklar Evren ve Emir şeyleri çok iyi takip edin. Fenerbahçe'nin sayfasından da takip edin. Önce Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gelir önce. Oradan Fenerbahçe TV'ye gelir. Oradan da siz izlemeye başlarsınız. Kadro gelince önüme önce normal kağıt olarak verin. Çocuklar sonra da şeyden buradan bakarız. Şimdi Fenerbahçe Lugano maçında nasıl oynadı? Fenerbahçe Lugano maçında Djiku ile Çağlar'ı kullandı. Kenarlarda Osayi ile Oosterwolde'yi, önlerinde Krunic ile Fred'i, en önde de Tadic, Szymański ve Kadıoğlu yaptı. En önde de Dzeko yaptı. Peki istatistikler neydi? Şimdi bakın oradan bir yere varacağız sizinle. Oradan şuraya varacağız. Fenerbahçe topu rakibe bıraktı. Lugano'ya bıraktı. Ve topu rakibe bıraktı. Şut olarak da Fenerbahçe standardının altında şutlar attı. Ama bir şeyi iyi yaptı. Gol beklentisi Lugano'nun neredeyse 3 katıydı. Ya 10 şut attı ama efektif bir Fenerbahçe izledik ve rakip ceza sahasında da kendi ortalamasına yakın buluştu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ceza sahasında topla buluşması nasıldır Fenerbahçe'nin? Şöyle söyleyeyim, geçen sene 701 defa Fenerbahçe rakip ceza alanında topla buluştu. 38 maça böldüğünüz zaman ortalama 18-20 civarında çıkar bu rakam. Yani aslında bakmayın biz Mourinho'yu hücum anlamında biraz eleştirdik ama Lugano maçında iyiydi bu anlamda durumu. Peki başka neler vardı? Önemli bir şey daha vardı. Lugano maçında bir sıkıntı vardı ama kazanılan ikili mücadeleler açısından Fenerbahçe biraz geride kalmıştı Lugano maçında. İkinci Lugano maçından bahsediyorum. İstanbul'da oynadıkları Lugano maçından bahsediyorum. Başka ne sıkıntı vardı? Lugano Fenerbahçe'nin 3 katı hava topu kazandı. Şimdi bunlar sıkıntıydı. Bunları çözmek gerekiyordu. Niye Mourinho uzun, yapılı bir 6 numara istiyor? Bir nedeni de bu. O hava topu kazanma oranlarını yukarıya çıkarmaya çalışıyor. Sonra Lille maçına geçtik. Şimdi arkasından biraz sonra 11'de gelecek. Bu maçın 11'de gelecek. Lille maçında Szymański, Tadic gene aynı yerdeydi ama bu sefer Ferdi'nin yerine Maximin geldi. Krunic'le İsmail oldu. Fred de gitti. Etti mi 2 oyuncu değişikliği. Stoperlerden biri Oosterwolde oldu. Etti mi 3 değişiklik. Sol bek Fred yerine Oosterwolde yerine Fred oldu. Etti mi 4 değişiklik. Mert Müldür de Osayi yerine oldu. Oldu mu 5 değişiklik. Yani Fenerbahçe Lille karşısında Lugano maçındakinden 5 farklı oyuncuyla oynadı ki bu da çok normal. Fenerbahçe'nin bu sezon ilk 11'i olmayacak arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu sezon ilk 22'si olacak. İlk 22 ile oynayacak. Şimdi arka verin çocuklar, verin hızlı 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 siz devam edin. Fenerbahçe'nin ilk 22'si olacak. Şimdi kadro geldi önüme benim. Fenerbahçe sağ kanatta Osayi, sol bekte Ferdi, göbekte Oosterwolde ve Djiku ile oynuyor. Bugün Çağlar'ı kesmiş hoca. Bir değişiklik daha. Önlerinde çok enteresan bir kadro. Çok enteresan bir kadro. Benim beklediğim hücumcu bir kadro. Szymański ile İsmail oynuyor. 6-8 numara. İsmail 6 numara oynuyor. Szymański 8 numara oynuyor. İrfan sağ dış, sol dış Maximin ve Tadic 10 numarada. Belki de birçok Fenerbahçeli'nin Hani ya hocam niye işte benim de mesela ben Szymański'yi 8'de görmeyi çok istiyorum. Çünkü Szymański bu kadar koşuyorsa, bu kadar mesafe kat ediyorsa, bu kadar yüksek şiddette koşuyorsa Szymański'yi al 8 numarada kullan. Dolayısıyla hakikaten işte budur denecek bir kadro. Ha bu kadro savunmayı ne kadar yapacak onu göreceğiz. Şimdi bu kadronun tek sıkıntısı var. İrfan, çocuklar hazırlıyorlar bu arada arkadaşlarım da. Eğer siz İrfan'ı, Tadic'i ve Maximin'i iyi savunma yaptırırsanız o zaman bu kadro hücumda da çok büyük keyif verir. Ama iyi savunma yaptırabilir misiniz? Şimdi Fenerbahçe'nin düşünün öndeki altılısını bir daha söyleyelim. Hücumcu bir altı olan İsmail, zaten hücumcu olan Szymański, adamın damarlarından hücum akan İrfan, anasından hücumcu doğmuş Tadic, bağlasanız geri gelmez Maximin ve önde bir tek bu yapının içinde böyle mutlaka savunma yapar, önde basar dediğimiz bir Dzeko. Tanıdığımız, bildiğimiz Mourinho yapısının çok dışında böyle bana Real Madrid günlerini, bana Inter günlerini hatırlatan bir takımla çıkmış. Bu takım bugün çok atar ama yer. Öyle bir takım görüyorum. Bilmiyorum sizin kadrolar nasıl. Bu arada Krunic yok diye çok sevinmiş <laughs> birçok arkadaşlarım. Krunic yok diye sevinmiş ama bir daha söylüyorum kadroyu. Ekrana da vereceğiz biraz sonra. Evet, Livakovic kalede, Osayi Ferdi 2 bek, Göbek'te Oosterwolde hiç vazgeçmiyor. Geçmesin. Djiku gerçek yerine dönüyor. Ama ben orada hep söylüyorum. Ben Becao Djiku'cuyum. Önlerinde Szymański İsmail. Yani attaccante şeyler öyle derler ya, io parlo molto bene italiano, böyle hücumcudurlar, hücumcu İtalyanlar gibi. Szymański ve İsmail, sağ dış İrfan, sol dış Maximin, hücum arkası Tadic. Belki de aylar sonra Tadic'i ilk kez orada 10 numara gibi oynarken göreceğiz ve Dzeko. Bu kadro hücumda iş yapar ama savunmada ne yapacak göreceğiz. Bana çocuklar lütfen hızlı bir şekilde Adana Demirspor kadrosunu da verin çocuklar. Bana kadro olarak yazın. Ben de onunla ilgili bir iki şey söyleyeyim. Ama Fenerbahçeli seyircileri en azından potansiyel olarak kinetik göreceğiz. Potansiyel olarak mutlu edecek bir kadrodur. Özcan Kaya demiş ki İrfan Can Kahveci ortada demiş. Ben biraz daha İrfan'ın sağda olacağını düşünüyorum. Ama Mert Yılmaz da aynı fikirde. BJK iyi yayınlar hocam demiş. Kadroyu biri yazabilir mi demiş. BCM Kralları non fanatizm kadro süper demiş. Serkan Pulat keşke bugün Krunic kullansaydı, umarım Lim maçında kullanmaz. Yok. Yani ben bence Bu kadro biraz böyle Lille maçı kadrosu gibi de eğer oynarsa, çünkü Lille maçında gole ihtiyacı var ama bir daha söylüyorum. Ben şimdi bu maçın sonrasında çok yoğun işlerimiz olduğu için maç sonu yayın yapamayacağım ama şuna dikkat edin. Fenerbahçe'nin yaptığı pas arası bu maçta 1, 2 top kazanma sayısı, üçüncüsü yüksek şiddetteki koşu miktarı, dördüncüsü toplam kat ettiği mesafe. Tüm bunlara bakmakta fayda olacak. Gel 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 evladım, gel buradan tak, gel gel, şey yok, sıkıntı yok. Gel, çocukların hepsi hiçbiri yabancı değil, hemen şeyi de aç bana. Dolayısıyla bütün bunları gördüğümüz zaman Fenerbahçe'nin bu kadar hücumcu kadrosunun savunmayı ne kadar iyi yapmasıyla alakalı olacak bir şey. Aç evladım yeni kısmını da. Şimdi ben sizin sorularınıza geliyorum. Bedrettin Ayhan demiş ki bu hücumculara karşı rakip atağa fazla çıkamaz. Mantıklı bir düşünce ama o biraz Barcelona. Yani Barcelona'da ne vardı mesela? Bir tarafta Messi, bir tarafta Neymar, ortada Suarez, bu üçlüyü gören 6 defans oyuncusu ileri çıkamıyordu ama Fenerbahçe burada ne kadar aç evladım aç. Burada ne kadar korkutacak birlikte göreceğiz. KLM demiş ki Fenerbahçeli futbolcular hiç bu düzende antrenman yaptı mı? Bence yaptı, bana bu tür şeyler geldi. İrfan sağda, Tadiç ortada. Bence yaptı çocuklar. Büyük bir ihtimalle gazeteci arkadaşlarım da bunu söylemişlerdir. Kenan Uysal Cengiz'i kadroya almış. Hocam tabii hiç kimseyi kaybetmek niyetinde değil. Şimdi Fenerbahçe'nin ekrana atıyorum çocuklar, bunu ekrana kullanın. Fenerbahçe'nin kadrosunu soruyorlardı. Tekrar ekranda göstermek üzere verelim. Fenerbahçe'nin kadrosu bu sevgili arkadaşlar. Livakovic enteresan bir kadro ve birçoğunun, evet şimdi geldi ekrana. Samuel sağ kanatta, Ferdi sol kanatta, Göbek'te sol stoper Oosterwolde, Djiku sağ stoper, Szymański ile İsmail önlerinde, sağ dış İrfan, sol dış Maxim'in, 10 numara Tadiç ve önde Dzeko. Müthiş hücumcu bir kadro. Ben Fenerbahçe'nin bugün gol ve goller çıkaracağından eminim. Ama Adana Demirspor ne yapacak?
Fayda olacak. Gel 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 evladım, gel buradan tak, gel gel.
Onu çocuklar bana bir Adana Demirspor'un kadrosunu da hemen çok hızlı bir şekilde istiyorum.
Şey yok, sıkıntı yok. Gel, çocukların hepsi hiçbiri yabancı değil.
Onun da üstünden yorum yapacağım.
Hemen şeyi de aç bana.
Elime kadro olarak verebilirsiniz çocuklar.
Dolayısıyla bütün bunları gördüğümüz zaman Fenerbahçe'nin bu kadar hücumcu kadrosunun savunmayı ne kadar iyi yapmasıyla alakalı olacak bir şey.
Ekrana yazmasanız da şimdilik olur. Cem Turan lan işte hadi lan kısmını görmeyelim.
Aç evladım yeni kısmında.
Lille fark atacak kadro buydu demiş.
Şimdi ben sizin sorularınıza geliyorum.
Bunu unutmayın ama öncelik savunmada.
Bedrettin Ayhan demiş ki bu hücumculara karşı rakip atağa fazla çıkamaz.
Savunmayı iyi yapar ise eğer bu kadro başarılı.
Mantıklı bir düşünce ama o biraz Barcelona.
Çünkü Fenerbahçe'nin geçen sene, bakın çocuklar bir şey daha söyleyeyim size.
Yani Barcelona'da ne vardı mesela? Bir tarafta Messi, bir tarafta Neymar, ortada Suarez, bu üçlüyü gören 6 defans oyuncusu ileri çıkamıyordu ama Fenerbahçe burada ne kadar aç evladım aç.
Kubilay analiz verilerini açıyorum bir taraftan. Bu arada Kubilay analiz verilerini zaman zaman sizinle paylaşacağım. Çünkü bazen bizi bilmeyen, tanımayan genç kardeşler oradan buradan toplanan istatistikler diyorlar.
Burada ne kadar korkutacak birlikte göreceğiz.
Çocuklar hiç tevazum yok. İstatistiğin bu ülkedeki babası biziz.
KLM demiş ki Fenerbahçeli futbolcular hiç bu düzende antrenman yaptı mı?
Eskiler bizi çok iyi bilir. Kendi veri tabanımız var bizim.
Bence yaptı, bana bu tür Şeyler geldi.
Mesela Fenerbahçe'nin geçen sene yediği gollere baktığım zaman önemli bir şey var.
İrfan sağda, Tadiç ortada. Bence yaptı çocuklar. Büyük bir ihtimalle gazeteci arkadaşlarım da bunu söylemişlerdir.
Önemli bir durum var. Bu tür maçlarda rakibin toplam hücum girişimi çok fazla oluyor.
Kenan Uysal Cengiz'i kadroya almış hocam. Tabii hiç kimseyi kaybetmek niyetinde değil. Şimdi Fenerbahçe'nin ekrana atıyorum çocuklar.
Mesela Kayseri 37 defa korner, orta, şut atmış.
Bunu ekrana kullanın. Fenerbahçe'nin kadrosunu soruyorlardı.
Bu tür kadro sizin kalenize rakibin eğer cesursa daha çok gelmesini sağlıyor.
Tekrar ekranda göstermek üzere verelim. Fenerbahçe'nin kadrosu bu sevgili arkadaşlar.
Ama burada yine söylüyorum, Maximin, Tadic, İrfan Can, şu anda kadroyu görüyorsunuz.
Livakovic enteresan bir kadro ve birçoğunun, evet şimdi geldi ekrana.
Ne kadar savunma yapacaklar?
Samuel sağ kanatta, Ferdi sol kanatta, Göbek'te sol stoper Oosterwolde, Djiku sağ stoper, Szymański ile İsmail önlerinde, sağ dış İrfan, sol dış Maximin, 10 numara Tadiç ve önde Dzeko.
Dzeko yapar, orada bir sorun yok. Ama bu üçlü ne kadar savunma yapacak? O işi çok çok değiştirecek. Seyir kanalı kadro harika gözüküyor demiş. KLN 2 yayın var demiş. Emre Öz sesler karıştı demiş.
Müthiş hücumcu bir kadro.
Bir bakın bakın çocuklar, seslerin neresi karıştı?
Ben Fenerbahçe'nin bugün gol ve goller çıkaracağından eminim.
Ses patladı diyorlar. Hani benim şeyimden mi kaynaklanıyor?
Ama Adana Demirspor ne yapacak?
Fayda olacak.
Bir bakın bakalım
Onu çocuklar
Gel gel gel
böyle iyi
bana bir Adana
gel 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 gel.
giderken ne oldu?
Demirspor'un kadrosunu da
Şöyle sıkıntı yok.
Ağabey yine demiş ki
hemen çok hızlı bir şekilde
Yani çocukların hepsi hiçbiri yabancı değil.
ilk defa Tadic, Szymański
istiyorum. Onun da üstünden yorum yapacağım.
Hemen şeyi de aç bana.
ortada heyecan verici.
Elime
Dolayısıyla
Evet, bence de
kadro olarak
bütün bunları gördüğümüz
öyle.
verebilirsiniz çocuklar ekrana
zaman
Dolayısıyla iki
yazmasanız da şimdilik olur.
Fenerbahçe'nin bu kadar oyuncu kadrosunu
duble sesin ne olduğuna bir bakacağız
Cem Turan
sıralamayı ne kadar iyi yapmasıyla
arkadaşlar. Şimdi bakıyor arkadaşlarım ona.
lan işte
alakalı olacak bir şey.
Çünkü yayında devam ederken
Yeni kısmında.
lan kısmını görmeyelim.
biz burada, evet.
Şimdi bu şimdilik
İki kat duble sesin ne olduğuna bir
Cem Turan ne
sıralamayı ne kadar
bakacağız
adamsın ya demiş.
iyi
arkadaşlar.
Kurun için geçerli
yapmasıyla
Şimdi bakıyor arkadaşlarım
değil, onun üstüne
alakalı olacak bir şey.
ona.
binebilirler demiş.
Çünkü yayında devam ederken lan kısmını görmeyelim.
Eski konuştuğun yeni konuştuğunda
Şimdi evet.
Bu
Cem Turan ne adamsın ya?
karışıyor hocam demişler. Çocuklar bakın niye eski konuştuğumla yeni eko neden yapıyor ona bir bakalım. Krunic denen ölü yok, yapmayın bunu. Bilgisayardan da ses geliyor demişler. Benim bilgisayarda bir şey yok çocuklar. Bir sizin bilgisayarlarınıza bakın arkadaşlar. Ona hocam bu kadro ile topa sahip olma oranı, tamam ses düzeldi. Bu kadro ile topa sahip olma oranı %75'in altında kalırsa yine ben 60'lar 65'ler civarında bekliyorum. O kadar yüksek düzeyde top tutacağını düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Bu arada herkese çok çok teşekkür ediyoruz izlenimleri için, burada olduğunuz için. Şimdi şeyin kadrosunu da verelim. Adana Demirspor'un, onunla ilgili de bir şey söyleyelim. Deniz, Manev, Semih, Gravion, Jose, Milat, Maestro, Mikut, Tayfun, Yusuf Sarı ve yine Yusuf Barasi. Bu iki Yusuf'a Fenerbahçe'nin dikkat etmesi lazım. Çok çabuk oyuncular. Her ikisi de. Mikut diye bir oyuncuları var. Bakın 20 numara. Yazın bir kenara. Ben Santos'u söyledim biliyorsunuz şey maçında, Lille maçında. Adam darmadağın etti Fenerbahçe'nin sol kanadını. Şimdi burada da birinci adam Mikut. Mikut adlı oyuncularına dikkat. İkincisi duran toplarda Semih ile Gravion'a dikkat etmesi lazım Fenerbahçe'nin. Aynı şekilde Yusuf Sarı sağ dış oynayacak. Maximin'le Ferdi'nin önünde Ferdi'ye Maximin'in biraz daha yardım etmesi lazım. Benim büyük ihtimalle tahminim yardım edecektir. Evet, bu yayını benim tahminim ne? Ben Fenerbahçe'nin 3-1 ya da 4-1'lik bir skorla kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşma için ama atıp yiyeceğini düşündüğüm bir kadro olduğunu düşünüyorum. Maç sonrası sizlerle birlikte olmayı çok isterdim ama başka işler nedeniyle bitmiyor, doktorluk bitmiyor maalesef. Ama Lille maçından önce yine sizlerle birlikte olacağız. Burada bizimle olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sizin varlığınız bize çok büyük güç veriyor burada ve iyi yayınlar yapmamızı sağlıyor. Teşekkürler, iyi akşamlar, iyi maçlar. Ben şimdi maça kaçar.